FUTBOLEY programında yeniden karşınızdayız değerli futbol severler. Süper Ligi maçları ve bu hafta oynanan karşılaşmaları Koray Arslan'la konuşacağız. Antalyaspor, Gaziantepspor ve Akhisar Belediyespor formaları giyen, onu o formalarla izlediğimiz, hatırladığımız Koray Arslan'la bu haftaki maçları konuşacağız. Onun tecrübelerinden yararlanacağız. Koray, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Dilersen Trabzonspor'un şampiyonluğuyla başlayalım. İyi bir sezon geçirdi Trabzonspor. İyi bir planlama. Sezon herkesten erken başladı. Transferleri herkesten önce yaptı. Kampı herkesten önce yapıp daha doğru yapan takım hüviyetindeydi. Ve iyi bir planlamayla şampiyonluğu göğüsledi. Nasıl yorumlarsın Trabzonspor'un genel performansını?
Ya Trabzonspor bence hak ederek kazandığı bir sezon yaşadı bu sene. Zaten geçen sene belirli dönemlerde böyle bir sezon yaşayacağının sinyallerini verdiğini düşünüyorum. Çünkü iyi transferler yapmaya başladı. Hocasıyla devam etti. Zaten Abdullah Avcı'nın ben genç, özellikle genç hocalara örnek olabilecek düzeyde futbol oynattığını düşünüyorum. Çünkü Abdullah Avcı gerçekten sistemi olan, ne yaptığını bilen hocaların başında geliyor ülkemizde. Bunun meyvesini de Trabzonspor. Bununla birlikte hakikaten iyi transferler yaptı. Yani yaptığı transferler cuk oturdu diyebiliriz. Geçen sene biliyorsunuz bazı transferleri yaptı. Bu sezon başı da çok ciddi transferler yaptı. Bunlardan da çok katkı sağladı. Özellikle geçen sene devre arası Bakasetas'ı alması Trabzon'u ciddi anlamda ofansif anlamlarda çok geliştirdi. Bu sene sezon başı da Bakasetas çok iyi işler yaptı. Onun önderliğinde belki Trabzon iyi işler çıkardı. Hamsik'le birlikte. Hamsik de gerçekten Trabzonspor'un orta sahasını yönlendiren oyuncuydu. Belki son dönemde bu oyuncuların hem formsuz olması hem istikrarsız olmasından dolayı Trabzon bir düşüşe geçmiş olabilir. Bununla birlikte Trabzonspor'a rakibin bir rakip de olmaması işini de kolaylaştırdı diye düşünüyorum. Çünkü şampiyonluk yarışında diğer kulüpler ciddi anlamda çok geride kaldılar. Bu paydaların hepsi birlikte bir araya gelince de Trabzon çok kolay bir şampiyonluk kazandı diye düşünüyorum yani.
Peki ön plana çıkarırsan hangi futbolcuları ön plana çıkarırsın ya da hangilerini en öne koyarsın?
Ya tabii ki Uğurcan'ı en önde koymamız gerekiyor. Yani çok ciddi iyi oynuyor kalede, güven veriyor. Bununla birlikte Cornelius çok fazla gol attı. Beklenti çok fazlaydı. Çünkü Trabzonspor'da Golcü anlamında ne vereceği, ne yapacağı çok merakla bekleniyordu. Bahsettiğim gibi Bakasetas sezon başı çok iyi başladı. Sonrasında Hamsik çok iyi oynadı. Bunlar tabii Trabzonspor'un sezona başlaması, iyi gitmesi, hepsi üst üste gelince zaten takım anlamında iyi bir takım oluşturdular. Bununla birlikte de zaten ben bu 4 oyuncuyu en başa koyabilirim. Yerli anlamında da Abdülkadir yine iyi işler yaptı. Ki sezon başı taraftardan protesto yemesine rağmen genç oyuncu hakikaten bazı çok kritik goller attı. Bazı maçlara damgasını vurdu. Bu 4 oyuncu, 5 oyuncu diyebilirim yani bu kadro içerisinde.
Hatay 1, Trabzonspor 1. Artık şampiyon olduktan sonra çok rahatlayan Trabzonspor Hatay deplasmanına gitti. Nasıl değerlendirsin bu maçı, ortaya konan performansı ve skoru?
Hatay aslında maça iyi başladı. Birkaç pozisyona da girdi. Sonrasında işte bir penaltı pozisyonu oldu. İşte VAR'dan penaltıya gitti hakem. Penaltı kaçsa da Trabzon biraz kendine getirdi bu penaltı. Yedek ağırlıklı çıktığı halde Trabzon biraz sazı eline aldı. Pozisyonlara girmeye başladı. Bir pozisyon buldu. Golünü attı. Son dakikaya kadar da önde götürüyordu. Ama Hatay'da tabii ligimizin iyi ekiplerinden haddini bilerek oynuyorlar. Son dakikaya kadar Trabzon belki kazandım dediği bir maçtan bir puanla ayrıldı. Tabii bu maçları oynamak futbolcu adına kolay değil. Hem Hatay açısından hem Trabzon açısından. Çünkü Trabzon şampiyonluğu ilan etmiş. Hatay'ın herhangi bir iddiası kalmamış. Havalar iyice sıcaklaştı. Futbolcu için zor şu anda futbol oynamak. Ondan dolayı da böyle 1-1 bir maç bitti. Tabii Hatay'ın da maçtan önce Trabzonspor'u alkışlaması da ligde çok fazla görmüyoruz bu tarz durumları. Futbol adına güzel olan, önemli olan şeylerden biriydi. Maç böyle biraz kardeş havasında dosya bitti diye düşünüyorum.
Başakşehir 0, Galatasaray 0. Nasıl değerlendirsin oynanan oyunu ve 90 dakikayı? Dilersen bir Galatasaray değerlendirmesi alalım, ardından maçı ve skoru konuşalım. Galatasaray sana göre bu sene neden başarılı olamadı?
Ya Galatasaray bu sene bence yaptığı transferlerde çok başarılı olamadı. En baştaki sebep bu diyebilirim. Sonrasında camia içerisinde yeni bir başkan seçilmişti. Başkan seçildikten sonra Fatih Terim'le arasında bir problem yaşadı. Fatih Terim ayrıldı. Sonrasında bana göre bizim ligimize hiç uygun olmayan bir hoca getirildi. Çünkü ben bu tabii benim kendi kişisel düşüncem. İspanya futbolunun bizim lige hiç uygun olmadığını düşünüyorum. Ne İspanyol hocalar ne de İspanyol oyuncular bizim ligimizde başarılı olamadı geçmişte. Bundan sonra da olacaklarını düşünmüyorum. Çünkü İspanyol futbolu pasa dayalı, ciddi anlamda Pas oyunu yapan hocalar ve futbolculardan kurulu. Bizde çok fazla pas oyunu olmuyor. Mücadele gücümüz daha yüksek bizim lig olarak. Oradan gelen hocalar ve futbolcular da genelde başarısız oluyorlar. Transfer yanlışı, Fatih Terim'in ayrılması ki Fatih Terim'in ayrılması bana göre Fatih Terim açısından daha iyi olduğu da düşünebilirim. Çünkü Fatih Terim kalsa da çok bir şeyin değiştiğini ben düşünmüyorum işin açıkçası. Çünkü onun olduğu dönemlerde sadece Avrupa'da iyi gidiyordu Galatasaray. Sonrasındaki durumda şu anda bir an önce herhalde Galatasaraylı futbol severler sezonun bitmesini bekliyorlar. Çünkü bitip bir an önce yeni sezona başlama niyetindelerdir diye düşünüyorum. Çünkü uzun süredir Galatasaray'ı bu kadar kötü halde görmedik. Bir de şimdi Fenerbahçe'yi sokacağım araya belki ama Fenerbahçe 4 senedir kötü baktığınız zaman. Yani bu seneyi atlarsak 4 senedir ciddi anlamda performans anlamında kötü gidiyordu. Ve bu 4 senenin sonucunda yeni yeni toparlanıyor diye düşünüyorum. Ama Galatasaray'ın bu hemen hemen belki ilk senesi. Geçen sene son maça kadar şampiyonluğu kovalamıştı zaten. Bu sene baktığınız zaman böyle kötü gitmenin bence üstesinden gelemedi Galatasaray. Takımdaki oyuncuların hem mental açıdan hem performans açıdan çok alta gittiğini düşünüyorum. Yoksa yani kadro kalitesi, yani şu andaki durumunu bence çok fazla Galatasaray'ın kadro kalitesi şu andaki durumuyla eş orantılı değil diye düşünüyorum. Galatasaray bence bir an önce ligi bitirip yeni sezon için artık seçim sürecine girdiler galiba. Yeni sezon için hemen seçimini yapıp hocasını belirleyip hemen bir an önce adımlarını atması lazım. Çünkü eğer biraz geç kalırlarsa gelecek senede kaybedebilirler bu anlamda.
Başakşehir 0, Galatasaray 0. Maçı nasıl değerlendirirsin?
Maça baktığımız zaman Başakşehir daha etkili oldu. Daha çok pozisyona girdi. Özellikle Trezeguet'in Sacha Boey'u çok zorladığını gördüm. Omar'ın da orada olmayışı belki hocanın orada bir değişikliği gitmemesine sebebiyet verdi. Muslera çok ciddi 3-4 tane pozisyon çıkardı. Galatasaray'ın hemen hemen çok fazla pozisyonu yok. Son dakikaya kadar maç 0-0 gitti. Son dakika yine Muslera bir yüzüne çarptı, hatta bir pozisyon çıkardı. Ama Barış Alper'in de 94'te 2 tane girdiği pozisyon var. Galatasaray galip de gelebilirdi kötü oynayarak. Maç Başakşehir'in hakkıydı. Belki gol olsa değişebilirdi. Skor veya oyun tarzları değişebilirdi. Ama gol olmayınca tabii kötü bir Galatasaray, mental açıdan kötü bir Galatasaray. Çok fazla beklentisi olmayan bir Başakşehir. Maç böyle sona erdi diye düşünüyorum.
Beşiktaş 1, Fenerbahçe 1. Beklediğimiz oyun, beklediğimiz performansları göremediğimiz, sadece 41 dakika topun oyunda kaldığı bir derbiyi geride bıraktık. Biraz hayal kırıklığı oldu. Nasıl yorumlarsın maçı, karşılaşmayı, derbiyi, performansları?
Ya aslında maç çok iyi başladı. Şimdi golle başladı Fenerbahçe. Sonrasında bir penaltı oldu. Penaltı kaçtı. Hani bu futbol severler açısından böyle hareketli bir maç gibi başladı. Sonrasında Beşiktaş ikinci penaltıyı kazandı. Penaltıyı attı. Fenerbahçe'nin 1-0 galibiyetinden sonra yani maç 1-0 sürerken Serdar Dursun'un bir pozisyonunu hatırlıyorum. Penaltı kaçtıktan sonra hemen penaltının sonrasında. Başka da Fenerbahçe'nin ben pozisyonunu da hatırlamıyorum yani baktığın zaman. Bu anlamda Beşiktaş ciddi anlamda bozdu Fenerbahçe'yi. Yani sert oynadı. Maçta biraz sert de geçti. Seyirci baskısı da tabii çok fazlaydı. Belki Fenerbahçe bu da etkilemiş olabilir. İkinci yarının başında Larin'le bulunan iki pozisyon var. Bir direkten döndü, bir hemen oyunun başında kötü bir vuruş yaptı Larin. Bunların biri belki gol olmuş olsa yine maçın seyri değişebilirdi diye düşünüyorum. Ama bu pozisyonlar gol olmayınca zaten Fenerbahçe'nin hani ben kazanayım gibi bir inancı yoktu maç içerisinde, yani onu göremedik. Maça hani golle başlayıp bunun arkasını getiremediler. Beşiktaş ne yapacaksa yapacaktı. Görüntü o yöndeydi. Ama Beşiktaş'ta girdiği birkaç pozisyonu değerlendiremeyince böyle kısır bir maç geçti. İki takım da bence bir puana razı oldular. Neden? Çünkü Fenerbahçe iyi gidiyordu, kaybetmemiş oldu. Beşiktaş içeride kaybetmemiş oldu. İkisi de bence skordan Beşiktaşlar çok memnun olmasa da iki takım da ufak da olsa memnun oldu diye düşünüyorum yani.
Koray, çok teşekkür ediyorum. Ağzına sağlık. Değerli vaktini, değerli yorumlarını bizlerle paylaştın, bizlere ayırdın. Sana da bundan sonraki yaşamında ve kariyerinde başarılar diliyorum.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ederim.
Kendinize iyi bakın.
Dilersen ayrılma, beraber veda edelim. Sevgili seyirciler, Koray Arslan'la birlikte Süper Lig'i, takımlarımızı, oynanan oyunları ve skorları değerlendirdik, konuştuk, masaya yatırdık. Gelecek programda yeni konularla, yeni konuklarla karşınızda olmaya devam edeceğiz. Hoşçakalın efendim.